Hakemin başlangıç düdüğüyle beraber Alanyaspor santrayı yaptı. Santrayı yaptıktan sonra arkadaşlar ben televizyondan maçı takip ederken sol tarafta hemen baktım, iki dakika boyunca Galatasaraylı oyuncuların ayağına top değmedi. Şimdi üç yüz milyon euroya yakın bir değeri olan bir takımın ayağına top değmiyorsa karşı takımı yanlış karşıladığı, pres yapamadığı, fizik kondisyon olarak yetersiz olduğu bence bir gerçek. İlk yarıda şöyle bir önemli pozisyon var akıllarda kalan, bunu anlatmadan size geçmek istemiyorum. on üçüncü dakikada Joao Neves, yani Maestro lakaplı Alanyaspor'un oyuncusu gerçekten tam bir maestro gibi davrandı. Kendi ceza sahasının hemen önünde aldığı topu altmış yetmiş metre boyunca sürdü. Bütün Galatasaraylılar en güzel, en yakın yerden yine seyrettiler. Dedi ki of be adam ne güzel top sürüyor kardeşim dediler. Maestro topa bir vurdu, top out'a çıktı. O anda aklımıza hemen daha sekizinci dakikada Liverpool maçında Liverpool'un bu hızlı adamlarını biz nasıl durduracağız? Biz Maestro'yu durduramıyoruz be kardeşim dedik. Neyse. yirmi üçüncü dakikada futbol sahalarında ender görülen bir olay gerçekleşti. Ender gelişen Osasuna atakları gibi Galatasaray'da ender gelişen bir atağa imza attı. Wilfried Singo sağ taraftan topu aldı. Ceza sahasının sağ tarafında Alanyasporlu oyuncunun üzerinden topu şöyle aşırttı. Top havadayken koştu, topa kafa vurdu. Rakibinin arkasına düşürdü. Aldı, kaleye paralel bir pas verdi. Icardi öyle bir bitirdi ki kimse gol olduğunu bir on beş saniye anlayamadı. Birden Icardi Wilfried Singo'ya doğru koşmaya <laughs> başlayınca gol olduğunu anladık. Asist ayrı bir hareket, çalım klaslıktı. Ama bitiricilik bambaşka bir seviye. Icardi gene fazla kilolarıyla gol atmaya devam etti. Çok ilginç bir istatistik var. Şu anda Süper Lig'de gol kralı arkadaşlar. beş gole ulaştı. Çok ilginç. altı maç beş gol, e, toplamda yedi maç oldu. Galatasaray'da yedide yedi yaptı biliyorsunuz. Gelelim yine önemli bir pozisyon var. otuz yedinci dakikada İbrahim Kaya sert vuruyor. Defanstan sekiyor. Uzak doğulu Hwang Ui-jo'nun önünde kalıyor. O da vuruyor. O da defanstan dönüyor. İlk yarı Galatasaray'ın ezdiği toplar, yapamadığı defans Alanyaspor'un oyun hakimiyetiyle sona eriyor. Galatasaray'ın korner bile kullanamadığını söylemek istiyorum.